50, 60, 70, 80, 98 ve 100 kilometre. Car2B'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci el araçlar serimizde bu sefer Renault Captur ile beraberiz. Renault Captur 1.5 dCi otomatik vites olan bu incelediğimiz araç şu anda 400 bin ila 600 bin lira arasındaki bir bantta seyretmekte. Renault Clio'nun bildiğiniz üzere biraz daha büyütülmüş ve SUV hale dönüştürülmüş modeli olan Captur, ikinci el araç almak isteyenler için uygun bir araç mıdır, değil midir? Yıllar bu araçtan neler götürdü gene hep beraber inceleyeceğiz ve videonun sonunda da alıp almama kararını inceleyeceğiz tekrar. 1,5 litrelik dizel motoru yaklaşık olarak 90 beygir güç üretmekte. 1700 devirden sonra 200 Nm'ye yakında bir tork üretmekte bu araç. Palio videomuzda Multijet 1.3 motor hakkında nasıl yağını suyunu koy ve devam et tarzında bir yaklaşımda bulunduysak 1.5 Renault motorda, dizel motorda da aynı tarzda yağına suyuna dikkat et ve devam et arızasızlığıyla ve uzun ömürlü oluşuyla dikkat çeken bir motora sahip. Şimdi gene adet yerini bulsun diye ufak bir dıştan görünüşünü verdikten sonra yol üzerinde Renault Captur bize neler sağlıyor hemen incelemesine geçeceğiz. Ben de çok merak ediyorum çünkü bu aracı daha önceden test etme imkanım olmadı. Sahibinden rica ettik ve şimdi ilk defa bu aracı sizlerle beraber test ediyoruz. İçinde bulunduğumuz araç videonun başında bahsettiğimiz gibi Renault Captur'ın 1.5 dCi dizel motora sahip olan versiyonu. 2017 model bir araç bu.
Yani yaklaşık olarak 4 yaşına basmış. 4 yaşında olması arabanın hala genç ve diri olmasını sağlıyor zaten. Sahibi bu aracı şu ana kadar 43.700 kilometre kullanmış. Arabanın içerisinde 4 yaşa göre hiçbir şekilde trim sesi veya yoldan dışarıya, yani dışarıdan içeriye bir ses alma yok. Süspansiyonlarından hemen bahsetmem gerekirse son derece yumuşak bir süspansiyon yapısına sahip açıkçası. Yoldaki çukurları, taşları ve ne dersiniz ufak tefek pürüzleri hiçbir şekilde içeriye yansıtmıyor. Biz arabanın teknik detaylarından daha çok işte 90 beygir olması, 220 Nm ya da 200 Nm tork üretmesi gibi teknik detayları zaten açıklayan bir sürü YouTube kanalı var. Biz onun dışında bu araç gündelik kullanımda nasıl işe yarıyor, uzun yol performansı nasıl, sürüş beni yoracak mı yormayacak mı onların üzerine odaklanıyoruz. Şimdi sürüşe başlayalım ve bakalım Captur bizi nasıl karşılayacak. Heyecanlıyım açıkçası. Aracın vites geçişleri yumuşak bir şekilde gerçekleşiyor. Arabayı çok sarsmıyor, geçişi hissetmiyorsunuz. Aracın oturuş pozisyonu yüksek ama araç içerisindeki koltuğu isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Koltuk böyle yan taraflardan sizi sarıyor. Aşağıdan da hafif bir destek vererek böyle konforlu bir yolculuk yapmanızı sağlıyor. Bir SUV'un içerisinde olduğunuzu pek hissetmiyorsunuz açıkçası. Daha çok böyle bir binek otomobil kullanıyormuş gibi. Ancak ne zaman SUV'un içerisinde olduğunuzu hissediyorsunuz? Yoldaki eğim, dalgalanma gibi yerlerde size ben bir SUV'um, merak etme, yola hakimim hissini çok rahat veriyor açıkçası. Şimdi bulunduğumuz yoldan şöyle bir ana yola bağlanarak aracın yolda gidişi, hızlanması, 0-100'ü gibi alanları sizlerle inceleyelim. Şu anda 70 km sabit bir hızla ilerlemekteyiz. Önümdeki yol bilgisayarı bana anlık olarak 7,5 litre gibi bir yakıt gösteriyor. 80 km gibi bir hıza çıkarttım. Ortalama 1500 devir gibi bir devirdeyiz. Anlık yakıt 4,5 litre gibi bir tüketime düştü. Evet. Uygun bir yer bulduğumda aracın hızlanması ile ilgili de bakarız ama şöyle bir performansına baktığımızda 90, 100, 110 kilometreye çok hızlı bir şekilde ulaşabildi ki hafif bir rampa tırmanıyorum şu anda. Son derece motoru güzel bir tork üretiyor açıkçası. Yaklaşık olarak 20 dakikadır uzun yoldayız. 20 dakika içerisinde ortalama tüketimimizin 4,7 litre olduğunu söylüyor. Ortalama hızım 84-85 kilometre gibi hızlarda. Yakıt seviyesi oldukça güzel, yani çok cimri diyebileceğimiz bir araç.
Uzun yolu da hissettirmiyor açıkçası. Şu anda keyifli bir sürüş yapıyorum. Ve yola hakimiyeti de son derece güzel aracın. Yani şu anda şöyle bir şerit değiştirme yapalım hemen. Ve hızlanma yapalım. Hemen 80 kilometreden 100 kilometreye ulaştırdı beni. Yani uzun yolda kesinlikle sizi üzecek, sizi rahatsız edecek bir araç değil açıkça. Şimdi bir de şehir içi performansına bakmaya dönelim. Şehir içi performansına dönerken de bir hızlanma testi yapalım sizlere. Aracın içerisinde hız sabitleyici ve hız engelleyici mevcut. Hız sabitleyiciyi 82 kilometreye ayarladım şu anda. Ayaklarımı toparladım. Sadece direksiyona dokunuyorum. Güzel bir yolculuğa devam ediyorum. Genellikle Renault'un Clio tarzı araçlarında süspansiyon o kadar iyi değildir. Süspansiyon sert bir yapıya sahip olduğu için yolun bütün tümseyini, yüksekliğini, belediyenin asfaltını olduğu gibi hissettirir. Ama bu araç şu anda bana hiçbir şeyi hissettirmiyor. Olduğu gibi konforlu bir yolculuğu sunuyor. Şimdi bir 0-100 denemesi yapalım arkadaşlar. 50, 60, 70, 80, 98 ve 100 kilometre. Bayağı seriydi. Yani hacmine göre güzel hızlandı. Tabii bu araçtan bir Porsche veya bir Lamborghini SUV aracın hızlanmasını beklememek gerekli. Sonuçta 1.5 motora sahip bir araç. Şimdi hız sabitleyicimizi tekrar aktif hale getirelim. Kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Aslında bir araçtan ne beklemeliyim? Yani bir SUV araç almak istiyorum ve bu aracı da 400-500 bin lira gibi bir rakam vereceğim. Benim bu araçtan beklentim ne olmalı? Açıkçası kendimize bu soruyu sormalıyız. Bir kere benim beklentim bir, yolda beni çok da rahatsız etmemesi gerekiyor. Konforlu bir sürüş sağlaması gerekiyor. Birazcık teknolojik oyuncaklarının olması gerekiyor ki bu araçta minimum seviyede teknolojik oyuncağımız da mevcut. Uzun yolda beni rahat tutabileceği gibi bir cruise kontrol, hız sabitleme, işte hız limitlendirme gibi özelliklerin olmasını beklerim açıkçası. Onun dışında da yakıt artık olmazsa olmazımız. Yani uzun bir yolda beni iktisatlı bir şekilde gideceğim yere ulaştırmasını isterim.
Bütün bunları bana sağladıktan sonra geriye kalan kriterse bana göre aracın fiyatı olur. Bakım maliyetleri olur. Renault'un bakım maliyetleri diğer alt segment araçlara nazaran tabii ki daha yüksek. Ortalama olarak 800 lirayla 1100 lira arasında değişen bakım maliyetleri var bu aracın. Fiyat bazında da baktığımızda rakiplerinden çok da alta kalır bir fiyatı yok. Yani 400 bin ila 500 bin, 600 bin, hatta bu video yayınlandığında belki 700 bin seviyelerine varan bir fiyatı olacak bu aracın. Açıkçası uygun fiyatlı bir SUV almak istiyorsanız eğer ya Dacia'ya bakmak zorundasınız ya da Renault'a bakmak zorundasınız. Zaten Dacia'da Renault'da aynı fabrikanın ürünleri. Çok açık söylemek gerekirse Dacia'dan daha çok ben Renault Captur'ı tercih ederim. Bulunduğumuz yerden ufak ufak şehir içi trafiğine girmeye başladık. Dur kalklar başladı. Şu anda 5.8 litre gibi bir ortalama tüketim göstermeye başladı araç. Şehir içi tüketiminde. Aldığımızdan beri de şu anda kullandığımız, yani gittiğimiz yolda 80 kilometreye yakın bir yol yapmışız. 80 kilometrede bakalım bir 10 dakika kadar da şehir içi trafiğinde kullandıktan sonra ortalama yakıta 3 aşağı 5 yukarı ulaşmaya başlarız. Yani karma yakıta 3 aşağı 5 yukarı ulaşırız. Şimdi 60 kilometre ile yaklaşık olarak 70 derecelik bir viraja gireceğiz. Bakalım nasıl. Hiç rahatsız etmedi açıkçası. Daha da giderim diyor. Evet, Captur'la yaklaşık olarak 100 kilometreyi tamamladık. Bunun 80 kilometresi şehir dışı, 20 kilometresi de şehir içi gibi bir yolumuz oldu. Bu süreç yaklaşık olarak benim bir saatimi aldı. Tabii siz bunu yaklaşık 10 dakika gibi bir şey göreceksiniz. Bu süreç içerisinde açıkçası hiç yorulmadım. Araçtan keyif aldım. Yoldan keyif aldım. Yola odaklanmamı çok net sağladı. Gerek ön panelin yerleşimi, gerek ışıklandırmanın doğruluğu. Yani gerçekten keyif aldığım bir yolculuk oldu. Şu anda ortalama tüketimimiz 5.8 litre ile sabitledi. Şehir içinde de zaten 60-70 kilometreden üstüne çıkamıyorsunuz ne yazık ki. Yani 2017 model bir Captur almayı düşünen arkadaşlarımız varsa daha iyi bir alternatif bulamadıkları takdirde gönül rahatlığıyla bu aracı alabilirler. Tavsiye ediyorum.